Hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatında olan, bazen çok sevdiğimiz, bazen de başımıza iş açan bir konuya, yani parayla, malla, mülkle kurduğumuz o karmaşık ilişkiye biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Elimizdeki kaynak da öyle sıradan bir kaynak değil, İmam Gazali'nin İhyasından. Özellikle cimrilik ve mal sevgisinin tedavisi bölümüne odaklanacağız.
Çok önemli bir bölüm gerçekten.
Amacımız da sizin için bu hani derin metinden en çarpıcı noktaları çekip çıkarmak. Cimrilik nedir, mala neden düşkün oluruz ve Gazali buna ne gibi çözümler önermiş, bunları bir anlamaya çalışacağız.
Evet, Gazali sadece hani cimrilik kötüdür deyip geçmiyor. Çok daha derine iniyor. Neden seviyoruz bu malı? Altında yatan sebepler ne? Ve en önemlisi bundan nasıl kurtulabiliriz? Bunları katman katman açıyor.
Yani yüzyıllar öncesinden bugüne ışık tutan tespitler var diyorsunuz.
Kesinlikle şaşırtıcı derecede güncel.
O zaman lafı çok uzatmayalım, başlayalım. Gazali'ye göre bu işin kökeni ne? Neden yani? Neden bazı insanlar mala bu kadar yapışıyor, biriktiriyor da biriktiriyor?
Temel cevap aslında çok net. Mal sevgisi, yani parayı, mülkü sevmek. Ama Gazali bunu hemen ikiye ayırıyor. Bu önemli.
Nasıl ayırıyor?
Birincisi diyor ki, malı kendisi için sevmek değil de onunla elde edeceğin şeyler için sevmek. Yani arzular, zevkler, metindeki ifadeyle şehevat için sevmek.
Hı hı. Günlük hayatta çok gördüğümüz bir şey bu. Bir şey istiyorsun, para lazım.
Aynen öyle. İstediğimiz çoğu şeye parayla ulaşıyoruz sonuçta. İşte bu malı bir araç olarak sevmek durumu. Ama buna bir de şey eklenince tuli emel diyor Gazali.
Tuli emel, yani uzun emel, gelecek planları mı?
Evet, yani hiç ölmeyecekmiş gibi yaşama umudu, bitmek bilmeyen gelecek planları. Bu ikisi birleşince kişi gelecekteki o bitmeyen arzuları için sürekli mal biriktirmeye, yani cimriliğe doğru kaymaya başlıyor.
Ya ileride lazım olursa korkusu yani.
Tam olarak o. Hatta Gazali ilginç bir şey söylüyor. İnsan diyor yarın öleceğini bilse belki elindekini bu kadar sıkmazdı. Çünkü o zaman ihtiyaçlar daha belli, daha sınırlı olurdu.
Mantıklı. Peki çocuk sahibi olmak, o nasıl etkiliyor bu durumu? Sanki o gelecek kaygısını daha da arttırıyor gibi.
Kesinlikle tam üstüne bastınız. Metin diyor ki çocuk sahibi olmak kişinin o kendi bitmeyen gelecek planlarının sanki bir devamı, bir uzantısı haline gelebiliyor.
Yani ben görmesem de onlar rahat etsin düşüncesi.
Aynen. Onlar uzun yaşayacak, onların ihtiyacı olacak diyerek biriktirmeye devam ediyor. Hatta bir hadise de atıf yapıyor Metin. Biraz sert bir ifade ama düşündürücü. Evlat, cimrilik, korkaklık ve cehalet sebebidir diyor.
Oo, bayağı net.
Yani çocukların getirdiği o sorumluluk, o kaygı insanı nasıl cimriliğe, korkaklığa itebiliyor ona işaret ediyor.
Bir de buna fakirlik korkusu eklenirse ve tabii Allah'ın rızkı vereceğine dair bir güvensizlik de varsa, işte o zaman cimrilik iyice kök salıyor.
Anladım. Bu birinci sebepti. Peki ya ikincisi? O bana daha çarpıcı gelmişti okurken. Malın bizzat kendisini sevmek, paranın kendisine aşık olmak gibi bir şey mi bu?
Evet, Gazali buna aynı malın muhabbeti diyor. Yani bizzat malın kendisine duyulan sevgi. Bu, ilk sebepten çok daha farklı bir psikoloji.
Nasıl farklı?
Şöyle, artık mal, arzulara ulaşmak için bir araç değil, sevginin doğrudan nesnesi olmuş. Paraya sahip olmak, altının bir yerde durduğunu bilmek bu kişiye yetiyor. Onunla bir şey yapma amacı yok.
Yani sadece o benim demek yetiyor, kullanmak değil, sahip olmak hazzı.
Tam olarak bu. Gazali çok vurucu bir örnek veriyor bununla ilgili. Diyor ki, düşünün yaşlı bir adam var. Ömrünün sonuna kadar yetecek, hatta artacak kadar malı var. Çocuğu falan da yok, mirasçısı da.
Hı hı.
Ama bu kişi sırf o malı olan anlamsız sevgisi yüzünden mesela farz olan zekatını vermekten kaçınabilir. Hastalansa tedavi masrafından çekinebilir. Bir kuruş sadaka vermeye eli gitmez.
İnanılmaz.
İşte bu kişiler diyor, altını toprağa gömer, sadece onun varlığını bilmekten, benim altınım var demekten bir haz alır. Ve Gazali bunu tedavisi çok çok zor, özellikle yaşlılıkta iyice yerleşen, kronikleşen büyük bir kalp hastalığı olarak tanımlıyor.
Metinde bir benzetme de vardı sanki. Birine aşıksın ama ona mesaj taşıyan kişiye, postacıya o kadar bağlanıyorsun ki asıl sevdiğini unutuyorsun gibi.
Harika bir benzetme, evet. Tam olarak onu söylüyor. Paranın sadece bir araç olduğunu unutup aracın kendisine tapınmaya başlamak. Gazali diyor ki, ihtiyaçtan fazla olan altın aslında değersiz bir taştan farksızdır. Öyle duran bir metal yığını sadece.
Peki madem bu kadar derin, bu kadar köklü bir hastalık, Gazali tedavisi için ne öneriyor? Nasıl çıkılacak bu işin içinden?
Temel prensip aslında basit gibi duruyor ama uygulaması zor. Hastalığı sebebinin zıddıyla tedavi etmek. Yani her sebebe karşı bir panzehir öneriyor aslında.
Mesela?
Şöyle, o bitmek bilmeyen arzulara yani şehevata karşı ne öneriyor? Azla yetinme, kanaat ve sabır. Yani isteklerini dizginlemeyi öğrenmek.
Tamam. Peki ya o uzun emellere, tuli ememe karşı?
Ona karşı da ölümü sık sık hatırlamak. Etrafımızdaki insanların, arkadaşlarımızın, akranlarımızın ölümlerini düşünmek, onların o kadar biriktirme çabasının nasıl boşa gittiğini görmek, bu diyor o uzun emelleri törpüler.
Yani bir nevi gerçeklikle yüzleşmek.
Aynen. Peki ya çocuklar yüzünden biriktirme güdüsü? Hani onlar için diyorduk ya.
Evet, ona ne diyor?
Ona karşı da diyor ki, şunu düşün, onların rızkını veren de Allah, Nice miras almamış çocuk var ki durumu miras yiyenden daha iyi. Ayrıca şunu da düşün diyor. Eğer çocuğun iyi yolda değilse, yani fasıksa, ona bıraktığın mal onun günahlarına destek olacak vebali sana dönecek.
Oo, bu da sert.
Eğer çocuğun iyi yolda yani salihse, zaten Allah ona yeter, senin malına muhtaç kalmaz. Bu şekilde tefekkür etmek o aşılı biriktirme güdüsünü kırabilir diyor.
Bunlar doğrudan sebeplere yönelik çözümler anladığım kadarıyla. Daha genel manevi yaklaşımlar da var mı?
Var tabii, mesela cimriliği eleştiren, cömertliği öven ayetleri, hadisleri, yani dini metinleri sadece okumak değil, üzerinde derin derin düşünmek. Cimriliğin ahiretteki sonuçları hakkında kafa yormak.
Bir de sosyal boyutu var sanırım.
Evet, o da ilginç bir yöntem. Çevrendeki cimri insanların hallerini gözlemle diyor. Toplumda nasıl sevilmediklerini, nasıl itici bulunduklarını fark et. Sonra kendine dönüp sor, acaba ben de dışarıdan böyle mi görünüyorum? Bu da bir tür ayna tutmak kendine.
Malın asıl amacını anlamak da tedavinin bir parçası mı peki? Yani bu para ne işe yarar ki aslında diye sormak.
Çok çok önemli bir adım bu. Mal neden yaratıldı, amacı ne? Gazali'nin önerisi çok net. İhtiyacın kadarını kendine ayır, fazlasını ise ahiret için biriktir. Yani hayır yolunda harca, başkalarının faydasına sun. Malı bu dünyadan öteye taşıyacak bir yatırıma dönüştür diyor aslında.
Burada kritik nokta şu galiba. Bütün bunları bilmek, anlamak yetmiyor, değil mi? Asıl iş yapmaya gelince başlıyor.
Kesinlikle. Gazali buna çok vurgu yapıyor. Bilginin ilm, eyleme, amele dönüşmesi şart. Hatta çok pratik, çok somut bir tavsiyesi var.
Nedir on?
Diyor ki, içinden birine bir iyilik yapmak, bir şey vermek isteği geldi ya, o anda hemen yap. Sakın erteleme. Çünkü şeytan hemen vesvese vermeye başlar. Ya sonra sana lazım olursa, ya bu kişi hak etmiyorsa, dur biraz düşüneyim.
Şeytanın fısıltıları.
Aynen. İşte o fısıltılara fırsat vermeden hemen harekete geç. Hatta bu konuda çok meşhur, çok etkileyici bir hikaye anlatılır. Ebu Hasan-ı Buşenci diye bir zat.
Evet.
Helada iken, yani tuvaletteyken, içinden birine gömleğini verme isteği doğuyor. Bakın helada. Dışarı çıkmayı bile beklemiyor. Hemen bir öğrencisini çağırıyor, üzerindeki gömleği çıkarttırıp o kişiye gönderiyor.
İnanılmaz bir kararlılık.
Evet. Sonra soruyorlar tabii neden bu kadar acele ettin diye. Cevabı çok manidar. Nefsimin bu iyi niyetten caymasından emin olamadım diyor.
İşte bu iyi niyeti anında eyleme dökmenin önemini gösteriyor.
Yani başta biraz zorlanmak gerekiyor anlaşılan. İstemese bile insanın kendini vermeye itmesi lazım.
Evet, metin bunun için tekellüf kelimesini kullanıyor. Yani zorlanarak, kendini zorlayarak da olsa verme eylemini tekrar tekrar yapmak. Cimrilik sıfatını yok etmenin tek yolu bu diyor.
Bir örnek veriyor muydu buna?
Veriyor. Mesela diyor ki nasıl ki sağlıksız bir aşktan kurtulmak için canın istemese de o kişiden uzak durman, kendini zorlaman gerekir. Mal aşkından kurtulmak için de zorlanarak da olsa malı elden çıkarmak, vermek gerekir. Hatta gerekirse diyor mala olan o bağı koparmak için onu denize atmak bile onu sevgiyle tutmaktan daha hayırlıdır.
Bu bayağı radikal bir yaklaşım. Peki şu hileler meselesi. Metinde geçiyordu mesela gösteriş için riya niyetiyle vermek. Bu nasıl bir tedavi yöntemi olabilir ki? Kulağa pek de ahlaki gelmiyor sanki.
Evet, bu Gazali'nin latif hileler dediği gerçekten de ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı, hatta tartışmalı bir yöntem ama psikolojik bir temeli var anlattığına göre.
Nasıl işliyor bu hile?
Şöyle, kişi hem cimri hem de toplumda ne kadar cömert adam desinler istiyor. İyi bir isim yapma arzusu var. İşte bu gösteriş arzusu, yani riya niyetiyle malını veriyor. Gazali diyor ki bu eylem, yani vermek, kişinin cimrilik huyunu törpüleyebilir. Çünkü verme davranışını kolaylaştırıyor.
Ama niyeti bozuk.
Evet, işte orada hemen bir uyarı yapıyor. Diyor ki bu bir hastalığı giderirken yerine başka bir hastalığı, gösterişi, riyayı getirir. Ancak bu geçici bir adım olabilir diyor. Yani riya da daha sonra kendi özel tedavisiyle, niyeti Allah için yapmaya çalışarak giderilebilir yani.
Yani bir basamak gibi bir görüyor.
Aynen. Şöyle bir benzetme yapıyor. Sütten kesilen çocuğa oyuncak verirsin ya hani, onu oyalansın diye. Amaç oyuncağın kendisi değildir, çocuğu sütten kesmektir. Riya da burada oyuncak gibi olabilir diyor. Ama çok kritik bir şart koşuyor. Bu hile ancak kişinin cimriliği gösteriş arzusundan daha baskınsa işe yarar.
Yani cimrilik daha ağır basıyorsa.
Evet, eğer gösteriş merakı daha güçlüyse o zaman bir dertten kurtulayım derken daha beter bir hastalığı, riyayı azdırmış oluruz diyor. Çok dikkatli olmak lazım yani.
Gerçekten de latif ama bayağı riskli bir hileymiş. Bir de daha da karmaşık bir yöntem vardı sanki. Kötü huyları birbirine kırdırmak gibi, içimizdeki canavarları birbirine saldırtmak gibi bir şey mi bu?
Evet, o da çok ilginç bir içsel mücadele tekniği. Benzetmesi de çok güçlü. Hani mezardaki cesedi kurtlar yer ya, sonra o kurtlar birbirini yer, en son bir tane kalır, o da açlıktan ölür.
Ürkütücü bir benzetme.
Evet, işte diyor ki, insanın içindeki kötü sıfatlar da böyledir. Onları birbirine karşı kullanabilirsin. Mesela öfke anında şehveti dizginlemek için öfkeni kullanabilirsin veya tam tersi.
Kötü sıfatları birbirine kırdırarak zayıflatırsın. En son kalanla da mücahede, yani bilinçli bir nefis mücadelesiyle başa çıkarsın.
Peki bu nasıl olacak pratikte?
Ana prensip şu: bir sıfatın gücü onun gerektirdiği eylemi yapmamakla kırılır. Cimrilik neyi gerektirir? Malı tutmayı. Siz ne yapacaksınız? Tam tersini. Zorla da olsa tekrar tekrar malı vereceksiniz. Böylece cimrilik sıfatını beslememiş, onu aç bırakmış olursunuz. Zamanla zayıflar ve ölür. Vermek de doğal bir alışkanlık haline gelir.
Yani eylem sıfatı değiştiriyor.
Aynen öyle. Eylemle sıfatı terbiye etmek.
Peki ya hiç umut olmayan durumlar? Hani metinde geçiyordu bazı durumlarda tedavi mümkün olmayabilir diye.
Evet, Gazali buna da değiniyor maalesef. Bazen diyor cimrilik kişiyi manen öyle bir kör ve sağır eder ki artık doğruyu göremez, öğüdü duyamaz hale gelir. Bu durumda kişi hastalığının farkında bile olmaz. Dolayısıyla tedavi için gereken bilgiye de, isteğe de sahip olamaz.
Yani bir nevi kilitlenmiş gibi.
Evet, bunu ilacını bilmeyi ve kullanmayı engelleyen müzminleşmiş kronik bir hastalık gibi görüyor ve bu noktada diyor artık tek çare ölüme kadar sabretmektir. Çok acı bir durum tabii.
Bazı sufi büyüklerinin uygulamaları da ilginçti. Müritlerini mal sevgisinden korumak için yaptıkları şeyler. Eşyalarını değiştirmek, sevdikleri bir şeyi başkasına verdirmek falan.
Evet, oradaki temel amaç kalpte mala karşı bir kök salmasını, bir bağlanma oluşmasını en başından engellemek. Çünkü bir şeye ne kadar çok bağlanırsan onu kaybettiğinde acın da o kadar büyük olur.
O Firuze kadeh hikayesi de bunu anlatıyor sanırım.
Aynen öyle. Krala çok değerli, eşsiz bir firuze kadeh hediye ediliyor. Kral çok seviniyor, kadehe bağlanıyor. Ama bilge veziri diyor ki, efendim, ben bu kadehte bir sevinç değil, bir musibet ve fakirlik görüyorum.
Neden öyle diyor?
Çünkü diyor, kırılırsa telafisi olmayan bir üzüntü yaşarsın, bu bir musibettir. Çalınırsa kendini fakir hissedersin, bu da bir fakirliktir. Sonra kadeh gerçekten kayboluyor ve kral o zaman vezirin ne demek istediğini anlıyor. Yani sahip olduklarımıza aşırı bağlanmak aslında potansiyel bir acı ve endişe tohumu ekmektir diyor metin.
Gazali sadece hastalığı ve tedavi anlatmakla kalmıyor, daha genel bir çerçevede çiziyor. Malın dünyanın doğası hakkında da konuşuyor.
Evet, dünyanın ve malın hem bir nimet hem de çok tehlikeli bir imtihan olduğunu söylüyor. Allah'tan uzaklaştıran bir düşman olabileceğini belirtiyor. Hatta ilginç bir tespiti var. Dünya kendi kendini yer diyor. Mesela malı korumak için yine mal harcamak gerekir.
Bu kısır döngü gibi.
Bu aldatıcı doğayı bilen ne yapmalı peki?
İşte bu tehlikeli doğayı anlayan kişi ona kalbini bağlamaz, onunla ölçüsüzce sevinmez ve en önemlisi ihtiyacından fazlasını almaz, biriktirmez. Zaten diyor, ihtiyaç kadarını tutan kişi cimri sayılmaz. Çünkü o zarurettir. İhtiyaç fazlasını ise saklamaz, verir. Tıpkı Dicle kenarında oturan birinin suyu kimseden esirgememesi gibi. Çünkü fazlası onundur ama aynı zamanda herkesindir.
Ve tüm bu analizlerin sonunda Gazali bize adeta bir kontrol listesi, bir yol haritası sunuyor. Malla ilişkimizde dikkat etmemiz gereken 5 temel vazife, 5 görevden bahsediyor. Bunlar neydi özetle?
Evet, malın o potansiyel zehrinden korunmak için adeta bir kullanma kılavuzu gibi 5 temel sorumluluk sıralıyor. Şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, malın amacını bilmek. Yani bu para, bu mülk ne için var? Sadece bir araç olduğunu unutmamak. İhtiyaçtan fazlasına yapışmamak ve ona hak ettiğinden fazla değer vermemek.
Tamam, birincisi bu. İkincisi?
İkincisi, kaynağına yani malın giriş yoluna dikkat etmek. Helal mi, haram mı? Şüpheli şeylerden, özellikle kaynağı belirsiz, mesela çoğu haram olan yönetici malları gibi şeylerden kesinlikle kaçınmak. Ayrıca insanın onurunu zedeleyen yollardan, mesela zillet içeren dilencilikten veya rüşvet şüphesi taşıyan hediyelerden uzak durmak.
Üçüncüsü neydi?
3. Kazanılan miktarı gözetmek. Ne dünyaya tamamen dalıp ahireti unutacak kadar çok fazla kazanmayı hedeflemek, ne de başkasına muhtaç olacak kadar az. Ölçü ne? Temel ihtiyaçlar. Barınma, giyinme, yeme, içme. Gazali diyor ki, zaruret sınırına yakın durmak en doğrusu, bu sınırı aştın mı dipsiz bir kuyuya düşersin.
Dördüncü madde.
4. Harcama yerine dikkat etmek. Yani parayı nereye harcadığında önemli, helalden kazandığını yine helal ve meşru yerlere harcamak, iki aşırı uçtan kaçınmak, israf, saçıp savurmak ve cimrilik, aşırı kısmak. Orta yolu bulmak, yani iktisatlı, dengeli olmak.
Haksız yerden almak nasıl günahsa, hak edilmiş malı haksız, gereksiz yere harcamak da günahtır diyor.
Ve son olarak beşinci vazife, tutarken de, harcarken de, hatta ondan vazgeçerken bile niyetin hep Allah rızası olmalı. Mesela, ibadetlerimi daha rahat yapabileyim, gücüm kuvvetim yerinde olsun niyetiyle kazanmak veya dünyaya değer vermediğini göstermek, zühd niyetiyle terk etmek. İhtiyaç fazlası malı tutuyorsan bile niyetin Allah'ın kullarından birinin ihtiyacı olur da ona veririm şeklinde olmalı.
Bu niyetler olursa malın varlığı sana zarar vermez diyor. Hatta yeme içme gibi en dünyevi görünen işler bile ibadete güç kazanma niyetiyle yapılırsa ibadet olur.
Bu beş maddeyi uygulayan kişi o zaman malın şerrinden korunmuş oluyor. Metindeki o yılan benzetmesi aklıma geldi yine.
Aynen öyle. Gazali malı yılana benzetiyor. Yılanı tanıyan usta raki, ondan panzehir tiryak çıkarır, faydalanır. Ama yılanı tanımayan cahil gafil ona dokunur ve zehrinden ölür. İşte bu beş vazife, mal denen yılanın zehrinden korunmanın ve ondan panzehir çıkarmanın yolu.
Ama bir uyarısı da vardı sanki orada. Herkes yapamaz bunu diyordu.
Evet, çok önemli bir uyarı o. Diyor ki bu ustalık, yani malı hem tutup hem de zehrinden korunma sanatı ancak dinin inceliklerini bilen, nefsini tanıyan kamil insanlar içindir. Cahil birinin zenginlik konusunda bu büyük zatları, mesela alimleri veya sahabeleri taklit etmesi çok tehlikelidir. Tıpkı yılan oynatanı görüp yılanı tutmaya kalkan çocuğun kendini öldürtmesi gibi.
Neden bu kadar tehlikeli?
Çünkü diyor yılanın soktuğu kişi en azından neden öldüğünü bilir ama malın manevi olarak öldürdüğü kişi çoğu zaman neden öldüğünün farkında bile olmaz. Dünya diyor dokunuşu yumuşak ama zehri öldürücü bir yılandır. Kör birinin gören birini taklit edemeyeceği gibi cahil birinin de mal konusunda kamil bir alimi taklit etmesi mümkün değildir diyor.
Gerçekten çok katmanlı, çok düşündürücü bir bakış açısı sunuyor Gazali mal ve servetle ilişkimiz üzerine. Hem bir araç, hem bir imtihan, hem de dikkat edilmezse manevi bir zehir olabileceğini anlıyoruz.
Evet, ana mesaj sanırım bu dengeyi kurabilmek, malın kölesi değil, efendisi olabilmek. Bu da ancak işte o bahsettiğimiz bilinçli bir niyetle, doğru bilgiyle ve sürekli bir çabayla, bir mücadeleyle mümkün görünüyor metne göre. O beş vazife de bu yolda bize rehberlik ediyor aslında.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda o zaman dinleyicilerimize de üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım belki. İmam Gazali'nin asırlar önce ortaya koyduğu bu prensipler, yani malla bu şekilde ilişki kurma önerileri, günümüzün o hızlı tüketim kültürü içinde, sürekli daha fazlasını arzulatan sosyal medya bombardımanı altında, ekonomik belirsizlikler içinde sizce bunları uygulamak ne gibi yeni zorluklar çıkarıyor karşımıza? Ya da belki hiç beklemediğimiz yeni fırsatlar, kolaylıklar mı sunuyor acaba?
Güzel bir soru. Bu kadim bilgelik modern hayatımızın bu karmaşasında nasıl bir yankı bulabilir? Bize nasıl bir yol gösterebilir?
Evet, bu sorularla ve düşüncelerle sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.